Dünya güzellerimiz günün stresini atmak için akşam serinliğinde piknik yapmaya karar veriyor ve otelden ödünç aldıkları örtüyü göl kenarındaki yeşilliklere sererek temiz hava, bol çekirdek almaya başlıyorlar.
Ne kadar güzel oldu değil mi açık havada, temiz havada, otelin içinde sürekli
Hem de nasıl? Geldiğimiz günden beri istiyordum şunu yapmak.
değil mi?
Herkes yapıyor.
Yani geziye gittiysek e, pikniğimizi de yapalım. Şöyle geçmişe, çocukluğumuza döndük, genç kızlığımıza döndük. Çocukluğun mu geldi piknik?
Yok hayır, ben zaten Emirgan'da oturuyorum. Emirgan Korusu'na gidip zaten arkadaşlarımızla biz yapıyoruz piknik.
Oo çok.
Ben çok severim pikniği.
Ben de.
Ya piknik demek hakikaten hayat demek.
Çok güzel oluyor. Piknik keyfi yapalım istedik. Ee, çekirdek bir kere zaten olmazsa olan, olan bir şey. Ee, çekirdek bulduğumuz için çok mutluyuz. Meyvemizi bulduk, e, örtümüzü bulduk. Ee, burada Vietnam'da, e, Hanoi'de daha doğrusu göl kenarında oturup bir piknik keyfi yaptık.
Biz pazar günleri genelde e, eskiden hep böyle toplanırdık. E, Faik hemen eşimiz, dostumuz falan gelirdi. Mangallarımız yapılır edilir ama şimdi Allah'a emanet birbirimizi zor görüyoruz. Adamcağız çalışmaktan tabii ki.
Çalışmaktan.
Geldiğinden gittiği bir oldu. İşlerinden tabii dolayı. Ay keşke bugün çok aradım. Çiğ köfte olsaydı, bir kısır olsaydı, bir mangal.
Of, iyi yapılmış bir çiğ köfte. Allah'ım.
Anlaşılan memleket hasreti başlamış dünya güzellerimizde.
Ve yapıyorlar ya, çok güzel.
Çok evet çok güzel.
Çok güzeller.
Ya ben ondan
Değil mi?
Vallahi gerçekten çok güzeller.
bahsediyorum.
Evet.
Ellerinize sağlık.
Bugün bayağı yorulmuşuz değil mi?
Siz çok çalıştınız ya. Ben neredeyse hiçbir şey yapmadım. <laughs>
Hele. Ay kan ter içinde kaldım. Neydi maşallah ise eline yapayım mı yapmayayım mı? Böyle durdu.
Ya Safiyeciğim, ben aşkımı böyle hatırlayınca uçtum havalara.
Aşkınız pirinç tarlasında mı çalışıyor? Neden aklınıza geldi?
Aşklar nerede olur? Buğday tarlasında, ayçiçek çiçeğin tarlasında. Hep tarlalarda aşklar yaşanır ya, böyle koşarlar el ele.
Yine Banu Alkan ve e, Safiye Soyman atıştılar. Ee, yine ama keyifli bir atışma oldu.
Alo.
Hello.
Allah!
Aa!
Baskın basanındır yavrucuğum.
Dur dur geldi geldi bizim Diana'mız.
Ya.
Ay divamız geldi.
Ne yaptınız?
Divamız geldi. Hoş geldiniz efendim.
Canım.
Oturduk, bezimizi serdik. Nehrin kenarında. Ondan sonra muhabbetler falan. Çekirdeğimiz, meyvemiz falan. Sonra Bülent Hanım geldi.
Biraz çıktım dışarıya.
Evet.
Şeyden sonra.
Evet.
Pirinçlerden sonra.
Bir bakayım dedim kim onu?
Ha, istiyordunuz siz, evet. Bulabildiniz mi?
Ama pek bulamadım. Şimdi artık yarın tekrar bir şey yapacağım. Öyle yani.
Sevdiniz mi burayı?
Ben alışveriş olmadığı vakit hiç asla.
Alışveriş yapacak, stres atacak Bülent Hanım. Bir
Aslında o kadar karnım aç ki.
ah ah yemedik,
Siz yediniz mi?
Bunları yiyoruz.
yemedik de bir çiğ köfte olsa da yesek.
Sus.
Şurada yoğursa benim Faik'im olsa,
Geldiğimizden beri onu konuşuyoruz.
bir mangal yapsa, üstü böyle kekikli.
Pirzola üzerine kekikler.
Başka?
Evet, her şey, her şey.
Bülent Hanım çekirdek yer misiniz?
Yemem canım.
Evet yani burada bana çok şey hatırlattı. Eskiden çocukken babam kuzu alırdı. Kuzu çevirme yapardı piknikte.
Ben hiç koyun eti yemem.
Kuzu kuzu. Sever misiniz kuzu?
Ben danacıyım.
Pirzola. Danacı mı? Ha.
Dana eti severim.
Bana verecek misin Safiye?
Tabii vereceğim.
İşte böyle. O roquefort mu?
Uy, Roquefort değil.
Yok, hayır değil.
Ne o?
Egzotik bir meyve. Hiçbir, yani ben pek dokunmuyorum ona, bulaşmıyorum.
Ay Bülent Hanım.
Egzotik meyve mi?
Çok evet.
Aha.
Adını ben bilmiyorum onun. Ne acaba?
Bu buranın e, meşhur, hatta Kıbrıs'ta da çok oluyor, getirtiyorlar. Uzak Doğu'nun tropikal şeylerinden, meyvelerinden, e, az e, şekeri olan, çok vitamini olan, saç dökülmelerine karşı, adını bilmem, adı bir şey, değişik.
Adı ne adı?
Ay adı neydi?
E bu kadar şeyi biliyorsun, adını niye bilmiyorsun?
Ay unuttum anam, bu kadar seyahatte.
Allah'ın sapoşu seni.
Bu kadar seyahat, uçmaktan artık hangi gündeyiz, hangi aydayız bilmiyorum vallahi.
O meyvenin adı pitaya. Yani Türkçe adıyla ejder meyvesi Safiye Hanımcığım.
Bir tane yerseniz çok güzel ama. Aa, sen alır mısın?
Ah Safiyeciğim, şimdi bir çiğ köfte ikram ediyor olsaydın ya bebeğim.
Aa, lütfen Bülent Hanım'a böyle şeyler hatırlatıp kendisini daha fazla özendirmeyin. İlk uçağa atlayıp İstanbul'a falan döner de sonra kala kalırız Vietnamlarda bir başımıza.
Şeye, marula, marula koyacağız.
Geldiğimden beri aynı şeyi söylüyorum. İster misin?
Şöyle Allahu Ekber Ya Rabbi.
İnanılmaz keyifli zaten bir yer. Gecesi gündüzü çok keyifli. Gittik işte biraz dedik hadi meyve yiyelim. Aslında yemek öncesi gittik. Ama çekirdek falan almışlar, meyve almışlar Burcu ile Safiye Hanım. Sonra çekirdek biraz çıtladık. Sen dün akşamımızı anlattın mı?
Anlatmadım.
Neler yaptık anlattın mı?
Aa, sen anlat.
Allah'ım Allah'ım. Safiye'yi zor soktum otele, zor zor. Girmiyor. Ne bulsa biniyor.
Ay, bütün şarkıcıların yanına gitti.
Ya.
I am singer, I am singer, I am şantöz, şantöz. <laughs>
Evet. E, tanımışlardır seni Safiye.
Tanıdılar tabii, tanıyın beni diyor. Ben Turkish diyor.
Ne alkışladılar ama. Sanatçı, şantöz. I love you. Ya. Ya. Yani Türkiye'den geldiğimizi, Türkiye'nin sanatçısı olduğumuzu, yani onu belirtmek istedim. Varlığımı göstermek istedim, varlığımızı. Bundan güzel.
Evet, güzel temsil ettiğini söyleyebilirim ama ne görse binmek istiyor Bülent Hanım.
Ülkemizi temsil etmek istedim.
Şimdi böyle bir küçük kaykay şeyler ben cesaret edemedim. Yemin ediyorum böyle hemen oturdu aldı da böyle şeyleri. Gidiyor. Ondan sonra bir düştü şak diye bütün bacaklar yukarıda.
Aa, düştün mü kız?
Evet. Ay çocuklar gibiyim. Yemin ederim seni taşır.
Aa!
Seni taşır. Ay.
Tabii.
Düşme şöyle bir şey. Tabii ki te.
Sus, bugün de ben düşüyordum bisiklete.
Hadi ya. Aa.
Acaba hangi neyime güvenip de çıktım o bisikletin üstüne?
Aa, ben şeye, ben şeye göle düşüyordum, bir de bataklık düşürdü beni.
Aa.
Ramak kaldı. Kayıyordum aşağıya ve kurtarama, kimse çekemezdi yukarıya.
Ne yapıyordunuz orada göl kenarında?
Hmm,
Allah beterini.
Tabureye oturalım, illaki meyve tutturdu. Ben böyle bir şey görmedim.
Hiç sevmez yemek yemeyi sevmez.
on tane
Efendim?
Ne meyvesi?
yirmi tane aldı. Hadi oturalım tabureye dedik. Tabureye oturdu bana, benim tabureden beni bir itti.
Ay ay manyak.
Ay ay ay.
Dur.
İtme aşağısı.
Dur.
Yemin ederim.
Düşeceğim.
Bataklık aşağısı.
Bir dakika dur, aşağı kalkıyor.
Allah kahretsin seni. Bir dakika ya.
Manyak. Hayır itme değil,
İtti.
İtti.
tutunacağım derken.
Ve ben o kenarda yemin ediyorum orası nasıl biliyor musun?
Ya.
Balçık. Gidiyordum, uçuyordum. Espri yapıyorum tabii hayatım. Marilyn Monroe benim. Aşkım. Allah sana ömür versin bebeğim.
Şey. Amin, size de hepimize versin.
Tatlım benim.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ama gerçekten öyle bir düştü ki. Güzel güzel.
Ay sen de bir dur. Ay bir dakika. Manyak ya. <laughs> Ya ben öyle gerçekten düştüm ama T şeklinde.
Allah'ım görmeniz lazım.
O dengeyi bozdu, anladın mı? Uç kısmı ayağımı çekiverince arkaya düştüm.
Ha, gülünmeyecek gibi değil yani Burcu.
O da ağır siklet olduğu için hayatım ağır siklet şampiyonunda.
Kendinle karıştırıyorsun galiba.
<laughs> Ondan sonra binemedi.
Bak ben bıldırcınım bıldırcın. Bak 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 bak.
Bine, binemedi.
Bak bak abla bak bak.
Maşallah. Şiş kebap.
Ya. E şiş kebap da güzeldir yani.
Maşallah. Vallahi billahi. Tavuk eti dedim ama meğerse maşallah.
Öyle değil mi Bülent Hanım? <laughs>
Dana eti. <laughs>
Ben kuzuyum bebeğim. Dana galiba siz.
Şimdi ben mi?
Kendinle karıştırma.
Aa.
Mar Marlin.
Aa ben mi?
Marilyn Monroe.
Bayağı atışma, ya atışmadığınız gün yok sizin artık.
Hel. Yok kız ben.
Yok. Yok.
Aa. Faik gibi.
Böyle bir gün çok tatlısınız, tatlısınız, tatlısınız gün.
Alıyor bıldırcını yapıyor şey.
Sen değil mi maşallah? Allah'ım burada kuzu kuzu etti maşallah.
Evet tabii evet.
Piliç piliç.
Evet neyim var? Neyim var?
Piliç.
Neyim var?
Ay piliç görmesek daha.
Ah.
Maşallah. Karpuzumuzu, meyvemizi, muhabbetimizi yaptık. Hepimiz dört bayan. Ayol çat çat çıtırdatma kulağımı şey odun kırar gibi çitliyorsun. Maşallah.
Ya Safiye'm. Her şeyimin. Omuzumu açarım kapat.
İki dişin arasına.
Onu yaparım kapat. Bunu yap, yapma, bunu etme.
İki...
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Faik. Ey.
Ben nerelere gideyim acaba?
Sen sür. Banu çekirdek çitliyor maşallah odun kırar gibi çat çat. Dedim ki biraz yavaş çitle. Şey bay... <laughs> şey oldu. Kulağımı yani tırmaladı. Ama bak iki dişinin arasına getiriyor Bülent Hanım. Odun kırar gibi çat diye kırıyor.
E neresini kıracaktı?
Ay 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 ayağıma kramp gitti dur.
Yani.
<laughs>
Kız Safiye.
Ne oldu? Ah.
Yok bir şey.
Hep frikik veriyor.
Ah.
Aa.
Allah'ım ya Rabbim. Ne yapıyorum?
Bilseniz hep frikik.
Bana bak.
Neyim neyim ne?
Bacaklar şahane çıkıyor böyle.
Aa, ama şey yani burası yazlık yer hayatım. Oranın çekirdekleri de bir başka çekirdek. Hakikaten odun, odun gibi bir şey. Bir tane dişimi kırdım zaten ben. E, onu çitlerken, çekirdeği çitlerken. Bülent Hanım'ın kıyafetlerinden giyecektim. Baktım içinde kayboldum.
Aa.
Tabii kay, kay...
Onu da ne diyorum ben size, ne kimde ne görse istiyor ve alıyor.
Ama Allah'tan benimkini alamadı çünkü iki tane Safiye girer içine.
<laughs> Estağfurullah.
Ay estağfurullah.
Safiye.
Estağfurullah. Ay, ağzını.
Ne estağfurullah ya.
Ay yanaklarından öperim senin. Ne güzel bak şeyler söyledi.
Canım canım arkadaş.
Ben de kendimle çok böyle dalga geçerim hiç. Hiç.
Hayır boyu uzun geldi canım.
Sıfır kompleksim.
Boyu uzun geldi. Olur mu öyle şeyden?
E ben sen faksın.
Tabii. Kaç boyunuz?
bir yetmiş üç.
Ay bu da ne
Maşallah.
Ama o benden bir uzun mesela.
kötü bir şey. Buna başladın mı?
Duramıyorsun, o yüzden uzağa koydum.
Değil mi?
Senin boyun kaç aşkım?
bir yetmiş dört gibi herhalde.
Ha, ama ben yanlıyakken nasıl oluyor peki senle aynı, sen benden uzun duruyorsun?
Ya siz kaçsınız?
yetmiş üç.
Ben de o zaman... Yok, uzun muyum ben sizden?
Tabii.
Öyle mi? yetmiş kaç mesela? beş mi o zaman?
Bilmem.
Ben de bilmiyorum.
Hakikisi ne?
Yani yetmiş dört diye biliyorum ben.
Ben bir altmış dokuzum.
Siz Safiye Mar Marilyn Monroe?
Ne olacak bir altmış dokuz?
Marlin'im benim.
Ben hiç zannetmiyorum senin bir altmış dokuz olacağını.
Siz kaçsınız ki?
Ay her şeyim ama her
Hayır, ben
Siz kaçsınız?
şeyim kötü.
bir elli altı boyum var. O da hemen hemen benim boyumla yan yana.
Aa, yok ya
Tabii.
Devenin bale pabucu.
değil. Gerçekten mi?
Tabii bir elli altı tabii.
Olur mu kız sen de?
Yok ya değil.
Niye? Ben bir elli altı, bir elli sekizdim, bir elli altı.
Ay anneciğim.
O işte o, o arada
Can I have a selfie with you? Yes.
Yes, I guess yes, I don't know. Very nice. Thank you. Thank you.
Divamın cazibesine dayanamadılar baksana güzelliğine.
Çok tatlı konuşuyorsunuz hanımlar. Allah muhabbetinizi arttırsın.
Ay deli olacağım şimdi.
Konuşmaz konuşmaz, bir konuştu mu tam konuşur.
<laughs>
Ah.
Ah.
Ay Allah Allah.
Aa, aa, aa.
Ah.
Of of.
Thank you.
Ne kadar güzel değil mi?
Çok sağ ol. Değil mi?
Çiçeği çok severim.
Çok güzel demek.
Çok sever misiniz?
Ben gideyim biraz yemek yiyeyim bari.
Aa,
Ay ben de
Çok
tamam ben de yemek
gelsem
mu acıktın?
istiyorum.
acaba ya, ben de çok acıktım.
Aa, ama ben sizi bozmayayım şeyinizi.
Buranın çekirdekleri.
Yani yemek derseniz ben kalkmaya hazırım şu an.
Ay gitme ayol, şeref verdin.
Allah aşkına.
Evet.
Yemediniz mi?
Vallahi ben de.
Kusura bakmayın.
Siz kalkın, ben toparlıyorum.
Hmm.
Öyle mi? Hadi.
Evin kızı.
Evin kızı evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Şu çantamı al kızım.
Evet. Allah!
Sen bir zahmet, bunu da alıver bir zahmet.
Benim mi oldu? Çok teşekkür ederim.
Senin olsun ama beni ondan mı korkutacaksın ayol?
<laughs>
Ben öyle işlerden korkmam.
Banu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Canım.
Gel elimden tut, kaldır beni.
Gel.
Ben kaldırayım.
Sen mi kaldın? Ay canımın içi.
Gel Safiye'm.
<gasps> Ay.